Elektronik.
Saygıdeğer katılımcılar, hoş geldiniz. Belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi iki Taksim dört yüz seksen dört bin üç yüz altmış üç ihale kayıt numaralı kedi ve köpek maması alımı işine toplam dört adet istekli teklif zarfı vermiş bulunmakta. İstekleri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sırada A Z Destek Hizmetleri ve İhtiyaç Ürünleri, Eğitim, Turizm, Yem, Sanayi, Ticaret ve Limited Şirketi. İkinci sırada beş A Sağlık Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sırada Atlas Kurumsal, İnşaat, Gıda, Temizlik, Oto Kiralama, İthalat, İhracat, Ticaret Anonim Şirketi. Dördüncü sırada Mega Arena Temizlik, Çağrı Hizmetleri, Sosyal Hizmetler, Bilgi İşlem, Eğitim, İnşaat, Oto Kiralama ve Limited Şirketi. İhalemizin yaklaşık maliyeti bir milyon üç yüz otuz sekiz bin üç yüz kırk dokuz Türk Lirası yirmi dokuz kuruş. Tekrar ediyorum. bir milyon üç yüz otuz sekiz bin üç yüz kırk dokuz Türk Lirası yirmi dokuz kuruş. İhalemiz elektronik ihale olduğu için sistem üzerinden değerlendirme yapacağız. Birinci sıradaki isteklerin teklif zarfını açıyoruz. İsteklinin teklifini okuyorum. dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gerekli teminat miktarı yirmi dokuz bin altı yüz otuz yedi Türk Lirası. Neydi? İstekli elektronik teklif, e, teminat sunmuş. otuz yedi bin Türk Lirası değerinde sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan isteklinin teklifi geçerli. İkinci sıradaki istekli beş A Sağlık Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Teklifini okuyorum. bir milyon altı yüz otuz sekiz bin beş yüz altmış iki Türk Lirası elli kuruş. Tekrar ediyorum. bir milyon altı yüz otuz sekiz bin beş yüz altmış iki Türk Lirası elli kuruş.
İstekli elektronik teminat mektubu sunmuş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk dokuz bin yüz elli altı Türk Lirası seksen sekiz kuruş. İstekli elli bin Türk Lirası değerinde on beş dokuz iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuş. İsteklinin teklifi geçerli. Üçüncü sıradaki istekli Atlas Kurumsal İnşaat Gıda Temizlik Oto Kiralama İthalat İhracat Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Teklifini okuyorum. bir milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yirmi dört Türk Lirası elli kuruş. Tekrar ediyorum. bir milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yirmi dört Türk Lirası elli kuruş. İstekli elektronik teminat mektubu sunmuş. İsteklinin teklifine göre sunması gerektiği teminat miktarı elli üç bin üç yüz seksen iki Türk Lirası yetmiş dört kuruş. İstekli altmış bin Türk Lirası değerinde otuz bir on iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan teminat sunmuş. İsteklinin teklifi geçerli. Dördüncü sırada son istekli Mega Arena Temizlik, Çağrı Hizmetleri, Sosyal Hizmetler, Bilgi İşlem, Eğitim, İnşaat, Oto Kiralama Limited şirketinin teklifini açıyoruz. Teklifini okuyorum. bir milyon altı yüz sekiz bin sekiz yüz yirmi iki Türk Lirası doksan kuruş. Tekrar ediyorum. bir milyon altı yüz sekiz bin sekiz yüz yirmi iki Türk Lirası doksan kuruş. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı kırk sekiz bin iki yüz altmış dört Türk Lirası altmış dokuz kuruş. İstekli elektronik teminat mektubu sunmuş.
altmış bin Türk Lirası değerinde otuz on iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan isteklinin teklifi geçerli. İhalemiz komisyon tarafından değerlendirdikten sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden tarafınıza bildirecektir. Katılım için teşekkürler.